Arda abi üç gelirse etrafında döneceksin.
Niye mal mıyım ben?
Dön hadi.
Çıktı mı? Göremiyorum ki uzakta.
Yaklaş o zaman.
Burada dönersem gözükmez. O zaman bekle, kameraya ayarlayacağım. Nasıl? Etrafında dön ne lan?
Ya şöyle döneceksin işte. Bir, iki, üç. Bir de zıpla.
Ne?
Zıpla.
Niye zıplıyorum lan?
Zıpla. Yoksa bir T L bir kere daha zıpla.
Ya deli ay.
Ah! Gir.
Artık durayım mı?
Üç tur dedim.
Tamam derin yüz tur oldu. Derin dört gelirse koltuğun en üstünden aşağı atlayacaksın ama tek seferde atlaman lazım.
Ne tek sefer.
Bur buraya değmeyeceksin ha. Direkt aşağı uç uçman lazım.
Uçacağım.
Başla hadi.
Ah! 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 Elim kırıldı. Uh! Uh! Ah! Ah!